İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu, Vali Hüdayar Mete Buhara Başkanlığında otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde toplanarak aşağıdaki kararları almıştır. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Wuhan kentinde ortaya çıkarak tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgınına dair tüm gelişmeler yakından takip edilmiş olup salgının ülkemize girişi tüm sivil hava meydanları, limanlar ve sınır kapıları teyakkuza geçirilerek olabildiğince geciktirilmiştir. Ülkemizde ilk vakanın görülmesiyle birlikte Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu tavsiyeleri ışığında kabinede kararlaştırılan tedbirler ve bu tedbirlere yönelik denetimler İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılan genelgeler marifetiyle ilgili kurumlara iletilmiştir. Gelinen aşamada Covid on dokuz salgını kamu güvenliğinin bir parçası olan toplum sağlığını tehdit eden bir unsur olmaktan uzaklaşmış, bilumum sektöre ve vatandaşlarımıza yönelik tedbirler yerine bireysel korunmanın yeterli olacağı değerlendirilmiştir. İçişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarih ve yirmi dokuz bin dört yüz yirmi sayılı genelgesi ile, toplu taşıma araçları ile sağlık kuruluşlarının kapalı alanlarında yeni bir karar alınıncaya kadar, günlük vaka sayısı binin altına düşmesi halinde, maske kullanma zorunluluğuna devam edilmesi belirtilmişti. Sağlık Bakanlığı'nın otuz Mayıs iki bin yirmi iki tarih ve yüz kırk dokuz sayılı yazısında, son üç günde ülkemizdeki vaka sayılarının binin altında olduğu ifade edilerek toplu taşıma araçlarında maske zorunluluğun kaldırılması ancak sağlık kuruluşlarında maske kullanımına devam edilmesi istenilmektedir. Bu çerçevede, bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddeleri uyarınca ilimiz genelinde toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğuna ilişkin uygulamaya son verilmesine, sağlık kuruluşlarında maske kullanım uygulamasına devam edilmesine oy birliği ile karar verildi.